Evet, e, özellikle ilkokul ve ortaokuldaki çocuklarımızı e, sinema etkinliklerinde buluşturmaya çalışıyoruz. Tabii çocuklar hakikaten e, en fazla çocuklar etkilendi depremden. Dolayısıyla onlara bir psikososyal destek amaçlı İstanbul İnsani Yardım Vakfı ile birlikte Adıyaman Belediyesi çocuklarımıza böyle kültür, kültürel etkinlikler düzenliyoruz. Sinema, inşallah ileriki zamanlarda tiyatroyla da buluşturacağız onları. Aynı zamanda onlara bir takım ufak hediyeler de vermek koşuluyla çocuklarımızı mutlu etmeye çalışıyoruz. Ee, Cenab-ı Allah bir daha bizi böyle afetlerle baş başa bırakmasın diyorum. Çocuklarımıza e, zihin açıklığı ve başarılar diliyorum. Ailelerine buradan sevgi saygılarımı iletiyorum.